Lev Tolstoy, Erik Çekirdeği. Bir gün anneleri çocuklara yemekten sonra biraz erik vermek istedi. Erikleri bir tabağa koyup yemek odasındaki masaya bıraktı. Daha önce hiç erik yememiş olan Vanya, masanın çevresinde dolaşıp erikleri koklamaya başladı. Oturma odasında en sonunda yalnız kalınca kendini daha fazla tutamadı. Bir tane erik aldı ve hızla ağzına attı. Yemekten önce anneleri erikleri saydı ve bir tanesinin eksik olduğunu fark etti. Kocasına durumu anlattı. Yemek masasına oturduklarında babaları, "Çocuklar, içinizden hiç erik yiyen oldu mu?" diye sordu. Çocukların hepsi "Hayır" diye cevap verdi. Vanya kıpkırmızı kesildi ama o da diğerleri gibi "Hayır" dedi. Habersizce erik yemeniz yeterince kötü ama işin daha kötü tarafı eriklerin içinde taşların olması. Çünkü erik yemeyi bilmeyen biri o taşı yuttuysa akşam olmadan ölebilir. Benim asıl korktuğum şey bu, dedi babaları. Vanya'nın beti benzi attı. Ben taşı yutmadım ki, onu pencerenin dışına attım, diye bağırdı. Vanya hariç herkes gülmeye başladı. Çünkü o hüngür hüngür ağlıyordu.